Gitti bile. Bakıyorum da kayınbiraderin üstündeki kontrolünü kaybetmişsin. <sighs> Timur'u o zavallı yetimle evlendirmek için her yolu denediğin halde hem de. Çünkü evinde bir gelin değil, hizmetçi istiyordun. İşler tersine döndü. Felak kazandı, sen kaybettin. Değil mi?
Yeter artık, kes sesini sen.
Mesele buysa eğer ben sesimi keserim. Tamam, sustum o zaman.
Hastaneden dönene kadar bekle. O zaman görüşürüz.
Otur, yavaş, acele etme. Yavaş, dikkat et, dikkat et.
Aa, dur, Felak'ın aldığı ilacı unuttum. Gidip alayım.
Yenge lütfen hemen gel, durumu görüyorsun.
Doktor ilacı sorabilir çünkü.
Tamam, hemen gel.
Bu durumda burada kalmak olmaz. Ben de onlarla gitmeliyim. Neyin ne olduğunu görmek lazım. Felak'ın bu sancısı gerçek mi yoksa numara mı?
Felak ablayı yine komplo kuruyorlar.
Alo? Ah benim prensim, biricik evladım. Yavrum günlerdir sesini duyamıyordum. Allah şükür beni aradın oğlum.
Ben de seninle konuşmayı çok istiyordum ama inan bana perişan haldeyim. Yemin ederim ayakta duracak halim yoktu. Keşke şu an sen de burada yanımda olsaydın anne. Oğlunun halini görmüş olurdun.
Sen her zaman benim aklımda, kalbimdesin oğlum. Senden uzak olduğumu düşünme sakın, olur mu? Biz kalplerde hep beraberiz. Her gün senin iyiliğin için dua ediyorum. Biricik oğlum orada ne haldedir diyorum. Neyse önce sen söyle. Şimdi nasılsın? İyi misin?
Evet anne, şimdi daha iyiyim. Yani en azından ayaktayım diyelim. Henüz düzgün yürüyemiyorum ama bu kadarı bile benim için Allah'ın bir lütfu.
Ya. Oğlum, orada sana kim bakıyor?
Hastanede olduğum sürece bir sorun yoktu. Orada rahattım. Sonuçta yirmi dört saat benimle ilgilenen bir hemşire vardı. Ama burada...
Aması ne? Yanında kim var? Yoksa sana bakacak biri yok mu?
Ah, anne, senin duaların bana yeter biliyorsun. Başka bir şeye ihtiyacım yok.
Benim canım oğlum. Dualarım hep seninle ama yüreğimin ne kadar sızladığını anlatamam ki. Bu böyle olmayacak. Geri dön Zülfü. Annene geri dön. Senden başka hiçbir şeyi istemiyorum. Orada kazanacağın para batsın. Bir an önce evine geri dön.
Ne diyorsun anne? Olmaz öyle şey. Hem Dubai'ye gelmem kolay belki ama buradan ayrılıp geri dönmem biraz zor olur.
Ne demek bu şimdi? Neden zor dedin? Sebebi ne oğlum?
Sana söyledim ama Dubai'de biraz borçlandım ben. Bu borcu ödemem de uzun zaman alacak. Belki on yıl gelemem.
Ne demek bu? Bankadan kredi falan mı çektin oğlum? Ne demek on yıl geri dönemem? Yasir'e söyle bir şeyler yapsın. O sana yardımcı olur.
Onun adını bile anma anne.
O alçak buraya gelir gelmez beni sattı, sırtını dönüp gitti. Beni hiç tanımıyormuş gibi. Meğer karaktersizin biriymiş.
Kahretsin, neyse bırak sen onu bunu. Söyle bana oğlum, ne kadar lazım, ne kadar paraya ihtiyacın var? Sonya'ya söylerim, o halleder.
Bana Sonya işinden ayrıldı dememiş miydin anne? O kadar parayı nereden bulsun?
Orası öyle. İlk işinden oldu ama merak etme sen, yeni bir işe başladı. Dönmek için ne kadar paraya ihtiyacın var?
Ee, şey yaklaşık iki buçuk milyon rupi borcum var anne. Bu kadar büyük parayı kim öder? Dahası geri dönmek için bilet alacak param da yok. Ben ölene kadar burada sürüneceğim. Sen de orada her gün kahrından öleceksin. Gör bak.
Hayır hayır oğlum Zülfü, böyle söyleme oğlum. Beni dinle. Ey büyük Allah'ım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.